Acil durum, acil durum. Bütün itfaiye arabaları toplama merkezine gelsin. Acil durum. Evet arkadaşlar, acil durum, yangın çıktı. Ben hemen elime yangın tüpünü almaya gidiyorum. İşte aldım elimdeki. Arkadaşlar hazırım ben. Yangın tüpünü alabildim sonunda. Hadi hemen gidelim yangının olduğu yere. Arkadaşlar yangın burada. Trafik kazası olmuş. Arabalar çarpışmış ve alev çıkıyor.
İşte geliyoruz. Hemen yangına müdahale etmemiz lazım. Geliyoruz. Geldik. Şimdi hemen buraya bir su atalım.
Ben de merdivene çıkıp yangın tüpüyle müdahale etmeliyim.
Evet arkadaşlar, yangın kontrol altına aldı. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi itfaiye merkezimize geri dönebiliriz.
Çekiciyi çağırayım da buradaki kaza yapan arabaları kaldırmasını söyleyeyim. Alo? Alo, sesim geliyor mu?
Evet buyurun, ben çekici Hot Wheels.
Burada bir trafik kazası oluştu. İki tane arabayı kaldırmanızı istiyorum.
Hmm, tamam hemen geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Hmm, bahsettiği kaza yeri burası olmalı. Hemen burada kaza yapmış ve yangını sönmüş iki tane arabayı kurtarayım.
Arkadaşım nasıl kaza yaptın? Bundan sonra çok dikkatli ol, tamam mı? Bir daha böyle kaza yapıp yangın çıkmasın.
Ya dikkat edemedim. Arabanın bakımlarını yaptırmayı unutmuşum. O yüzden kaza yaptım.
Bir dahakine unutma.
Tamam.
Aa, bu da neyin nesi böyle? Bir toprak mı kaymış?
O ne?
Hemen buradaki askere sormamız lazım. Hey asker kardeş, bu da neyin nesi? Yolda ben bir toprak görüyorum.
Burada toprak kayması oldu. Bu sebeple yolun ortasında toprak birikti. Beklerseniz sizin için iş makinalarını çağıracağım.
Tamam, bekliyoruz. Hemen iş makinalarını araman gerekiyor.
Tamam, arıyorum.
Alo.
Alo.
Merhabalar, buyurun. Ben iş makinaları sahibiyim.
Merhaba. Ee, yola çok fazla toprak döküldü ve burada trafik sıkışacak birazdan. Bu sebeple sizin buraya iş makinesi yollayıp bu toprağı buradan kaldırmanız lazım. Çünkü trafiğin açılması gerekiyor.
Tamam, siz endişelenmeyin. Hemen iş makinalarını gönderiyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Dostum, sen istersen birazcık kenara çek. İş makineleri geldiğinde onlara engel olma. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Kaldırmanızı istediğim toprak işte burası.
Oo, bayağı da toprak varmış. Hemen o toprakları kepçeyle alıp kamyona boşaltayım.
Tamam, bekliyorum. Ne kadar da çok toprak varmış arkadaşlar.
İyi ki iş makinalarını çağırmışız. Yoksa biz tek başımıza bu toprağı kaldıramazdık.
Evet.
Çok teşekkür ederiz sana dozer.
Rica ederim.
Arkadaşlar benim işim bitti. Başka istediğiniz bir şey var mı?
Hayır arkadaşım, teşekkür ederim. Kamyona bakın, ne kadar da çok toprak almış.
Wow, çok teşekkür ederiz kamyon ve dozer kardeş.
Arkadaşlar yolunuz açık olsun. Ben trafiği açmam lazım artık.
Teş- Teşekkür ederiz. Ben gidiyorum.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Evet, ben de gideyim toprağımı dökeyim. Siz de buradan arabalarınızı çağırıp rahatça geçebilirsiniz artık. Benim işim bitti.
Tamam arkadaşım, dikkatli ol.
Tamam, görüşürüz.
Evet, artık bana da trafiği açma kaldı. Evet çekici kardeş, artık gelip buradan geçebilirsin.
Geliyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Şurayı da açalım.
Evet, yolu temizlediğime göre artık görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.